Yasin.
Bulgur Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz Kerem? Süt banyosu.
Bugün bugün petrol bayramısındayız.
Ah! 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 Arabayı çalışır mı bırakacağız acaba?
O balyaları kapatsa mıydık ya? Arabayı niye çalışır böyle? Frene bassaydın. La gidiyor araba. He.
Oğlum gidiyoruz gibi geliyor bana.
<laughs> Öyle geliyor da geliyor.
Ah!
<laughs> Frene basıyor musun sen?
Basıyorum da el freni çekik amına koyayım zaten. Mal mısın? Nasıl gitsin?
Araba da var zaten.
Oğlum gidiyor gibi lan. Ah!
Çok.
<laughs> Patlıyormuş değil mi bir de?
Oğlum araba gidiyor musunuz?
Oğlum harbi gidiyor araba.
Yok lan mal.
Lan
Lan gidiyor gidiyor şimdi sen.
emin misin amına koyayım?
Evet.
Ananı sikeyim ha.
La gitmiyor ya. Eşek misin bu? Demir aynı yerde.
Keşke before after yapsaydık ya. Boklar gitti mi?
Aldı mı lan boku? Boku almış ya amına koyayım orada.
Kerem araba gidiyor amına koyayım ya.
Hayır yok gidiyor.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Sikiş.
Aha. Temizlendi mi acaba ya?
Ay, arabanın camını iyi temizlemiş. Aç bakayım. <laughs> Kırılmasın sonra ama.
Geliyor arkadaşlar. Şimdi geri geri gideceğiz.
Bakayım.
Aga önünü temizlememiş bu arada baksana ya. Bir daha mı soksak? Oğlum çok ses var lan.
Ya mal mısın temizlemezsen niye bir daha sokak?
Belki dönüşte temizliyordur ya ikincide. Şu bokun olduğu yerde biraz çok çabalasın ya.
Ha diyeyim ama koyayım az dur bekle.
Çok ürkütücü lan.
Boku almış lan bari ama. Ama az almış. Devam devam. Dayıcım gitsene amına koyayım.
Mal arkayı bekliyor.
Oğlum devam etmiyor amına koyayım. Aldı.
Al boku.
Bak bu sefer aldı.
Ananı sikeyim. Tövbe tövbe.
Amına koyayım. Amına koyayım ben de. Açayım mı lan şeye? Camları.
Mal mısın amına?
Motorcular bize bakıyor amına koyayım. Bu eşekler ne yapıyor diye.
Baksın.
Daha araba geri gidiyor. Şimdi.
Aga bu nasıl bir halüsinasyon ya?
Bu nasıl bir su amına koyayım ya? Bu suda ne yapacak amına koyayım bu su ya? Onu
Oh. Hadi boku al, boku al.
Al boku, aldım boku, aldım bu sefer. Götürmüyor ki ama.
Pis su geliyor lan. Neyse arkadaşlar bay bay, yeter bu kadar.